Maskeli adam, omuz gününe hoş geldin. Bak, video izlemene falan gerek yok. Açıklamayı oku, bilmen gereken her şey orada var zaten. Ha, biz serüvenimize kaldığımız yerden devam edeceğiz mi? Edeceğiz. Umarım sen de kendi serüvenine çoktan başlamışsındır veya bu videodan önce veya sonra başlamak üzeresindir. Önemli değil. Ben başlıyorum. Ne yapacağız? Beden hocasıyla başlayacağız. Ne demek lan o? Beden hocası hareketleri, yani dinamik esneme yapacağız. Bugün omuz ve bacak yapacağız. Niye ilk başta omuzdan başlıyoruz da bacaktan başlamıyoruz? Çünkü yine amut çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her gün amut çalışıyoruz. Lanet hareket acayip havalı ve bir gün yapacağım. Her neyse, amudu çalıştım. Omuzlar biraz da olsa ısınmış halde. Ben yine dinamik olarak esneyeceğim. Nasıl yapacağım? İleri, geri, ileri, geri, yukarı, aşağı. Yeteri kadar. Hepsinden bir 10-15 tekrar yapsan ısınmış olursun zaten. Kaslarını hissetmeye çalış. Hissedeceksin. Isındığını hissettiğin zaman da setlere girmeye hazır olacaksın. Isın. Ben de öyle yapacağım. Setlerde görüşeceğiz. Yeteri kadar ısındın mı? Ben öyle yaptım. Ne yapacaksın? Kendine göre yeterli ağırlıkları al ve tekrarlara başla. Hadi. Say lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Temiz. Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2 dakikada dinleniyorsun. Sonra diğer setlerde görüşüyoruz. Set 2. Say lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Devam. Say. Set 2 sol. 1, 2.
2 dakika dinlen. Set 3. Hadi say. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Diğer taraf. Hadi say. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2 dakika daha dinlen. Görüşeceğiz. Son set. Namımıza yarışır olsun hadi. Say 15 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sol. Hadi say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nasıl bitiriyorsun? Statik esniyorsun. Nasıl statik esneyeceksin omuzların için? Omuzu al. Ger şöyle biraz. Ger, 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 ger. 15, 20, 25 saniye 3 set yap ve bitir. Aynı şeyi diğer kol için de yap. Daha demin bunu yaptın. Bu seferkini diğer işi yap. Ama bitirme. Nasıl bitir? Bir tane plank yap. Plank'ten önce bacak egzersizlerini yapmayı unutma. Bir sonraki video onunla alakalı olacak. Beğendiysen beğen, yorum yap. Destek için takip edebilirsin, abone olabilirsin. Ama daha önemlisi bir an önce kendi serüvenini başlat. Maskeli adam buradaydı. Plank'i nasıl yapacağını unutma. 1 dakika 3 set.